Sokağa çıkma kısıtlaması vardı malum ama Ulu Önderimiz Atatürk'ün Ankara'ya gelişinin yüz birinci yıl dönümü başkentte bir dizi törenle kutlandı. Seymenlerin renk kattığı etkinlikler çerçevesinde korona tedbirlerine uygun koşu yarışı da düzenlendi.
Ankara protokolü önce Anıtkabir'de, ardından Atatürk'ün yüz bir yıl önce karşılandığı noktada buluştu. Atatürk'ün Ankara'ya gelişinin yüz birinci yıl dönümünde törenler pandemi önlemleriyle gerçekleşse de coşku ilk günkü gibiydi. Ankara Valisi ve beraberindeki heyet Anıtkabir'e çıktı sabah saatlerinde. Ardından ikinci tören için Keklik Pınarı'na geçtiler. Önce Seymenler gösteri yaptı, sonra da Atatürk koşusu başladı. Pandemi nedeniyle bu yıl Büyük Atatürk koşusu sınırlı katılımcıyla yirmi yarışmacının katılımıyla yapılıyor. Keklik Pınarı'nda başlayan koşu on kilometre sonra gar önünde sonlanacak. Onlar koşarken online katılımcılar da evlerinde eşlik etti onlara. Videolar da sosyal medyada paylaşıldı.
İstanbul'dan koşuyorum.
İstanbul'dan bayrağı devraldık.
Ben de seksen beşinci Büyük Atatürk Koşusu için koşuyorum.
Bir de açılış töreni vardı bugün. Önceki başkan Melih Gökçek döneminde meclis kavşağındaki bu noktaya bir kol saati heykeli dikilmiş, çok tartışma yaratmıştı. Tam da Atatürk'ün Ankara'ya gelişinin yüz birinci yıl dönümünde buraya Atatürk'ün heykeli dikildi.
Kentimizin tarihini ve kültürünü yansıtması açısından önemli bir eserdir.
on metre yüksekliğe ve dört buçuk metre ene sahip Kızılcagün anıtının açılış kurdelesi kesildi.